Ahmet Dağlı. Eğer onu öldürürsek güç ve kontrol bizim elimizde olur.
Gün boyu pisin içindeyiz belki ama en azından özgürüz.
Bakın demedi demeyin. Bunlar Elazığ'ı sallarlar.
Ahmet Dağlı yanlış yapmadan önce iyi bir düşün derim. Hayrola?
Usta ben artık çalışmayacağım.
Dağlı'yla iş yaptın, doğru mu?
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kendi silahınla ölmek istemiyorsan benden uzak dur.
Hayvan hayvandır. Ha aslan, ha çakal.
Lan itler! Lan canınızı alacağım lan sizin.
O bir kere olur lan. Artık yemez.
Abine söyle, masayı kursun.
Dostumuz var, düşmanımız var.
Korkut, rüzgar sert esecek, biz kaçalım.
Şaka maka geliyor, vallahi geliyor.
Onların kıllarına zarar gelsin, kafalarını koparırım.
O hayali sen gerçekleştireceksin.
Onlar başlattı her şeyi Selman.
Biz artık seninle kardeşiz.
Hayalimizdeki düzen zenginin ve fakirin ve her türlü insanın ayrımına karşı bir birlik düzenidir.
Güzel sahne.
Anlamadım.